Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta da ben size ağız içi yaralar, aftın nedenlerini ve tedavisini anlatacağım. En sık 4 nedeni. Birincisi moraliniz bozuk olunca, stresli durumda, uykusuzlukta, yorgunlukta bağışıklık sisteminiz ani zayıflar. Bu durumda çok sık çıkar. İkincisi B grup vitamini, C vitamini, çinko eksikliği, demir eksikliği anemisinde yine sık görüyoruz. Üçüncüsü mekanik nedenler. Yani dişinizle ilgili bir sorun olabilir ya da çok sert gıdalar yiyorsanız ya da çok sıcak kola, çay gibi içecekler içiyorsanız, asitli gıda içecekler tüketiyorsanız sık görüyoruz. Diğeri nedeni belli değil ve bazı kişilerde de ailesel yatkınlık olabiliyor. Burada önemli olan 3 aydan seyrek çıkıyorsa önemli değil ama 3 aydan sık çıkıyorsa altta bir Behçet hastalığı gibi bir hastalığın belirtisi olabilir. Bu nedenle doktora gitmeniz gerekir. Tedavi etseniz de etmeseniz de 7-10 günde düzeliyor ama biraz çabuk düzelmesini istiyorsanız bir çay bardağı suya bir çay kaşığı karbonat katın ya da bir çay bardağı suya bir tatlı kaşığı sumak katın. 3 dakika kaynatın. Bu sıvıları yemeklerden sonra 3-4 kez gargara halinde ağzınıza uygulayın. İyi geliyor. Ya da karanfil yağı bir pamuğa damlatın. Ağız içinde o yara üzerine bastırabilirsiniz. Düzelebilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen bu bilgilerin yayılması için beğen tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, hoşça kalın.